Bom bom bom.
Tamam. Bom bom bom. Hadi.
Tamam.
Kim başlıyor?
Sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum. Hadi bakalım.
Bom.
Şaka yapıyorum.
Evet bom. Ben yiyorum şimdi.
Devam.
<laughs> Bom.
Yapma ya, söyleme.
Vallahi bom.
Tamam. Bom.
Vallahi.
Sağlam bom.
Of. Güvenli.
Bom.
Hmm.
Hmm.
Güvende.
Devam ki güvende.
Hı. Güvende.
Wow. <laughs> Güvende. <laughs>
Güvende. O bom ya bence bu.
Güvende. Bence bu.
Güvende.
Şaka yapıyorum. Senin bir tane kaldı hadi.
Senin de bir tane kaldı.
<laughs>
<laughs> Bence bu bom. Bunu yiyorum.
Emin misin? Güvende. Hadi. Ya hak, ya hak, ya hak.
Bom.
Yalan söyleme ya.
<laughs> Yemin ederim bom. Tamam.
Tebrik ediyorum reis. Ya.